Fethiye'de emekli vatandaşlar geçim sıkıntılarını böyle dile getirdiler.
dokuz bin altı gün prim ödemişim. Aynı şirkette e, emekli olan benden e, sonraki arkadaşlar benim iki katım alıyorlar. Bu adaletsizlik bir durumda e, nasıl düzelecek? Şimdi içinden nasıl çıkacak bu hükümet anla, anlamış değilim yani. bin altı yüz gün prim ödemişim asgari ücretle. O da e, para değerine göre bana yaklaşık yaklaşmakta. Bu da bir ayrı bir sorun. Devletin e, bunları bir düzeltmesi lazım. Vallahi hiçbir beklentim yok. E, eskiden e, sekiz tane Cumhuriyet altını, şey çeyrek altın alıyordum. Şimdi üç tane zor alıyorum bu da. Üç taneyi zor alıyorum. Almıyor bile üç taneyi. O kadar bir e, berbat bir durum var.
on sekiz bin küsur. on sekiz bin altı yüz falan.
Geçinebiliyor musunuz peki?
Vallahi on beş gün geçiniyoruz ama on beş günde sürünüyoruz yani.
Yeni yıla az bir zaman kaldı.
Evet.
Yeni yılda emekli maaşı beklentiniz nedir?
Va- Yani beklentimiz, bu devletten beklentimiz falan yok yani. yirmi seneden beri olmadı. Bundan sonra da hiç olmaz zaten.
Peki güncel maaşlarla geçinmek mümkün mü?
Güncel maaşlarla geçinmek, e, bir çay bir simit yersen geçinirsin yani. Ama milletvekilleri gibi yani her şey bedava değil yani bize. Onlara bedava da bize değil yani.